Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İlahi ente maksudi ve rızake matlubi. Maksadımızdan hasıl olan olayları biliyorsun ya Rabbi. Sadece ve sadece senin rızan için burada toplandık. Bizleri cihat nuruyla sevaplandır. Bu dersimizi her kim dinliyorsa onları da cihat nuruyla e, sevaplarını ihsan eyle.
Amin. Amin.
Ya Rabbi, sözlerimizi tesirli, anlaşılır kıl, hayatımızda tatbik etmeyi, tesirimizi arttırmayı daim eyle.
Amin.
Ayaklarımızı kendi yolunda sabit kıl. Geçmiş günahlarımızı affeyle.
Amin.
Tüm geçmişlerimizin günahlarını affeyle.
Amin.
Gelecek günahlarımızı affeyle. Ge- kıyamete kadar gelecek neslimizin günahlarını affeyle.
Amin.
Ve günahlarımızın şerlerinden bizleri muhafaza eyle.
Amin. Amin.
Bizleri affı mağfiret eyle. Mücahidin kardeşlerimize de hatırlatmış olalım. Yüz ihlas günlük okumaya devam edelim. Onlara e, ihlas meleklerini gönderelim biiznillahü teala. Tabi dua ederek şey yapalım. Yani hedefe kilitlenerek bütün mazlumlara, işte efendim e, kim zulmetmek istiyorsa zulmettiği araçlar havadan, karadan, denizden ne varsa önlerine bir set çıksın. Yapacakları şeyler kendi ayaklarına dolanıp birbirlerini yesinler diye dua edelim.
Amin.
Onunla birlikte de Ya Rabbi bu ihlas meleklerini gönderiyoruz diye duamızın arkasına da önüne de ekleyebiliriz. Cenab-ı Hak tesirli kılsın, yardımcıları olsun bütün ümmeti Muhammed'in.
Amin. Amin.
Şimdi imamette halifelerin faziletleri konusunda Hazreti Ömer'le e, ilgili alakalı olaraktan o konuyu da bitirmiş olduyduk. E, Hazreti Osman konusuna geldik fakat Hazreti Ali arasındaki ihtilaflı bakış açısı var. İşte kimisi diyor ki Hazreti Osman halife olduktan sonra Hazreti Ali'den üstünlük derecesi kazandı. Kimse diyor ki üstünlüğü zaten vardı. Halifelikten sonra da, yani halifelik makamını aldıktan sonra da üstündü diye zikrediliyor. Bunları aktaracağız. Hazreti Osman Efendimizin fazilet noktasını işleyip dersimizi e, burada bitireceğiz yani. Tabi Hazreti Osman'la yine alakalı bir kısım kalabilir. Ondan sonra zaten sıralamayı şöyle düşündüğümüz zaman Hazreti Ali Efendimiz geliyor. Hazreti Osman radıyallahu anh ile Hazreti Ali radıyallahu anh arasındaki, aralarındaki üstünlük durumu diğer ikisi, yani Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer radıyallahu anh gibi değildir.
İbn-i Teymiye diyor ki Süfyan Sevri Kufe ehlinden bir grup Hazreti Ali radıyallahu anh'a Hazreti Osman'ı tercih etmekte ve üstünlük görmekteydiler. Sonra Süfyan ve diğerleri bu fikirden vazgeçtiler. Medine ehlinin bazısı Hazreti Osman ve Hazreti Ali hakkında tavakkuf, yani birbirinden üstün görüp görmemede bir fikir belirtmemek üzere böyle belirtmişlerdir. Bu görüş Malik'ten yapılan iki rivayetten birisi, fakat ondan yapılan diğer rivayet hususunda da diğer imamlardan olan Şafii, Ebu Hanife ve ashabı, Ahmet ve ashabı ve diğer İslam imamları gibi mezhep imamlarında aynı fikirde olduğu ve Hazreti Osman'ı Hazreti Ali'den üstün gördükleridir. Mecmuatul Fetavada dört Taksim dört yüz yirmi altıda geçiyor. Ebu Hanife radıyallahu anh'tan yapılan rivayete göre Ebu Hanife radıyallahu anh Hazreti Ali'yi Hazreti Osman radıyallahu anh'a tercih etmiştir. Şerhül Akadid e, Tahaviye sayfa dört yüz seksen altıda geçiyor. Muhammed bin El Hasan Eşşeybani'nin Es-Siyerul Kebir'de şu ifade vardır. Nuh bin Ebi Meryem Ebu Hanife radıyallahu anh'ten şöyle rivayet etmiştir. Ebu Hanife'ye ehli sünnet mezhebinden sordum. O şöyle dedi. Hazreti Ebu Bekir'i ve Hazreti Ömer'i üstün tutarsın. Hazreti Ali ve Hazreti Osman'ı seversin. Mesler üzerine mesedersin. Ehli kıbleden hiç kimseyi tekfir etmezsin. Kadere inanırsın. Allah hakkında uygunsuz hiçbir şey konuşmazsın. Sonra şarih şöyle diyor. İnsanlardan bir kısım şöyle diyor. Hilafetten önce Hazreti Ali radıyallahu anh Hazreti Osman'ın üzerine tercih ediliyordu. Hilafetten sonra Hazreti Osman Hazreti Ali'den eftal oldu. Bunlar insanların bir kısmının söylediği şeyler. Nerede geçiyor? Şerhül Akadid Tahavi e, yok. Şerhu Siyer Sul Kebir bir Taksim yüz elli sekizde geçiyor. Sonra Şari İmam Ebu Hanife Hazreti Ali'yi önce zikretmesiyle Hazreti Ali, Hazreti Osman'ı üstün kılmayı kastetmemiştir. Onun kastı ikisinin de ehli sünnetin sevmeleriydi. Oradaki vav harfi tertibi gerektirmemektedir. Yani Hazreti Ali'yi az önce de belirttiğimiz gibi Hazreti Osman'dan önce alması onun derece bakımından değil. Oradaki vav hani atıf şey olaraktan sıralama bakımından değil.
Tertibi gerektirmemektedir. Yani tertip olayı yok orada. Hazreti Ebu Hanife'ye nispet edilen El-Fıkhul Ekber'de Hazreti Osman radıyallahu anh, Hazreti Ali radıyallahu anh üzerine tercih ettiği zikrolunmakta. O kitapta Nebilerden Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra insanların en faziletlisi eftalı Hazreti Ebu Bekir, sonra Hazreti Ömer bin El-Faruk, sonra Hazreti Osman bin Affan Zunnureyn, sonra da Hazreti Ali bin Ebi Talib El-Murtaza radıyallahu anhumlardır. Bu sıralama mezhebin zahiri de budur. Ebu Hanife'nin mezhebin zahiri, yani görünen kısmı da budur. İnanç bakımından, yani fazilet bakımından bilhassa. Bu El-Fıkhul Ekber Şerhul Molla Aliül Kari sayfa yüz altmış sekizde geçen bir husus. Es-Serahsi ise şöyle diyor. Serahsi. Bize göre doğru olan görüş hilafetten önce de hilafetten sonra da Hazreti Osman'ın Hazreti Ali'den eftal olduğudur. Bu Serahsi'nin görüşü. Öncesi de sonrası da aynıdır. Üstünlük derecesi. Yani <coughs> üçüncü sıradadır. Şerhul Siyerül Kebir yine bir Taksim yüz elli sekiz, Şerhül Akideti Tahaviye'de de sayfa dört yüz seksen altıda bu Serahsi'nin konusu geçmekte. Hazreti Osman radıyallahu anh'ın Hazreti radıyallahu, Ali radıyallahu anh'tan eftal oluşunun delilleri neler? Önce de geçtiği üzere ortaya çıkan gerçek ehli sünnetten de en fazla baskın olan Hazreti Osman radıyallahu anh'ın Hazreti Ali radıyallahu anh'tan üstün tutulduğudur. Biliyorsunuz ahiretteki arkadaşı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerinde buyurulan kim? Hazreti Osman radıyallahu anh. Böyle bir üstünlük bakımı da var. Ama buradaki şey e, halifelik bakımından bakıyoruz özellikle.
Bir de Hazreti Osman radıyallahu anh bir cem, topluma girdiği zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbirisine göstermeden ilgiden daha fazla ilgi göstermiş. Melekler bile ona haya ediyor.
Haya ediyor.
Saygı.
Tabi bazı hadis-i şeriflerde de geçiyor bunlar sahih. Ömründe hiç edep yerine bakmamış, kendi edep yerine. Mümkün mü? Mümkün yani. Yani sab- sabır noktasında tabii ki mümkün. Ona has bir şey. Ehl-i sünnetin sahip olduğu fikrin doğruluğuna aşağıdakiler delil olmaktadır. Bir, Abdullah bin Ömer radıyallahu anh önce geçtiği üzere şu sözü.
Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayattayken nebilerden sonra ümmetin eftalı Ebu Bekir, sonra Ömer, sonra Osman radıyallahu anh, radıyallahu anhumdur derdik. Ebu Davud Sünnet sekiz Avnül Mabud'da sekiz Taksim otuz sekizde geçiyor. İkinci hususu ise Sahih Buhari'de sabit olan, sabit olan Hazreti Osman radıyallahu anh yapılan beyat kıssasıdır. Yani oradaki aktarılan husus. Şurada sadece Hazreti Osman, Hazreti Ali ve hakemlik yapan Hazreti Abdurrahman bin Avf kalmıştı. Abdurrahman bin Avf üç gece muhacirler, ensar ve tabi'in ile müşavereye devam etti. Müminlerin annesi Hazreti Ayşe ile istişare etti. Hac için Hazreti Ömer ile birlikte hac yapıp da Hazreti Ömer'in ölümünde bulunan şehirlerin emirleriyle de müşaverede bulundu. Hatta Abdurrahman bin Avf şu üç günümde uyku için hiç gözümü yummadım demiştir. Bütün bunlardan sonra ve, ve de ikisinden Hazreti Osman ve Hazreti Ali de kendisinin beyat ettiğine, beyat edeceklerine dair söz aldıktan ve bütün bu sorgulamalardan sonra neticeyi ilan etti ve insanları gördüm ki Hazreti Osman'a hiç kimseyi denk tutmuyorlar. Dedi Hazreti Ali, Hazreti Abdurrahman bin Avf ve diğer Müslümanlar Hazreti Osman'a rıza ve seçim beyatı ile beyat ettiler. İşte bu eftaliyet konusunda Hazreti Osman'ı Hazreti Ali'ye üstün tuttuklarından delildir. Nerede geçiyor? Buhari, Fetih on üç Taksim yüz doksan üç, El Bidayet ve Nihaye yedi Taksim yüz kırk altıda geçiyor. Bu konuda İbn Teymiye de şöyle diyor. Bu onlardan Hazreti Osman radıyallahu anh'ı Hazreti Ali radıyallahu anh'dan üstün tuttuklarına bir icmadır diyor. Bu İbn Teymiye'nin görüşü. Mecmuatül Fetavada dört Taksim dört yüz yirmi sekizde geçen bir husus. Bir adam Abdullah bin El-Mübarek Hazretlerine Hazreti Ali mi yoksa Hazreti Osman mı eftal diye sorunca, bu da El-Müsned bin Mesail İmam Ahmed El-Hallal Varak elli yedide geçen bir husus. Bu konuda bize Abdurrahman bin Avf yeterlidir diye cevaplamışlardır.
Abdullah bin Mesud radıyallahu anh Hazreti Osman hilafete tayin edilince en hayırlısı bize emir halife oldu. Biz de başka birisine yönelmedik demiştir. Yani bir konuya çıktıkları zaman bu böyledir diye bir sonuç çıkıyorsa ona muhalefet yok, fitne yok, ayrılık yok. Tam bir istikamet üzere güç birliği var. Oraya doğru bir akış var. Birliktelik var. Bakın buradaki terbiyeyi görüyor musunuz? Alacağımız e, dersi, edebi. Ahmet bin Hanbel Et-Darukutni şöyle demişlerdir. Bu şeyi de aktaralım az önceki dediğimiz e, tayin edilince en hayırlısı odur, yönelme budur, e, biz başka birisine yönelmedik konusundaki e, şey Mecmuat Zevaid Teberani İsnat'la rivayet etmiş. Rical Sahih Rical dokuz Taksim seksen sekiz El Hallal Müsned bin Mesail İmam Ahmet Varak elli yedi'de zikretmiştir. Şimdi Ahmet bin Hanbel Et-Darukutni şöyle demişlerdir. Kim Hazreti Ali radıyallahu anh'ı Hazreti Osman radıyallahu anh'tan üstün tutarsa muhacirleri ve ensarı küçümsemiştir. Hafife almış olur diyor. Mecmu' e, Mecmu'ul Fetava'ya Fetava dört Taksim dört yüz yirmi sekiz, Şerh-ü Akal Tahaviye'de dört yüz seksen altıda geçiyor. İbn Teymiye bunu şöyle izah ediyor. Şayet Hazreti Osman'ı üstün tuttukları halde üstün tutulmaya layık olmasaydı ya onun üstünlüğünü bilmemiş olurlardı veya bilmeyen cahil kimseler dini bir tercih olmaksızın eftalın altındaki bir kimseyi üstün tutmakla zulmetmiş olacaktılar. Derece bakımından başka birini üstün tutmak, birisinin derecesini düşürerek bakmak olaya zulüm olduğunu şu an biliyoruz. Yani böyle bir bilgimiz de oluşmuş oldu. Kim de onları cehalet ve zulme nispet etse, yani onlara cahil veya zalim derse, onları hafife almış olur. Bu da Mecmua Fetava dört Taksim dört yüz yirmi sekizde geçiyor. Selefin bazısı Hazreti Osman'ın bu durumunu anlattıktan sonra duraklamayı tercih etseler bile, üçten sonra Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali radıyallahu anh'lerden de hiçbir kimseyi üstün görmezler. İmam Ahmet şöyle diyor: Hazreti Ali'yi yükseltemeyen evinin eşiğinden daha aşağıdır.
Bu da Minhacü Sünne iki Taksim iki yüz sekizde geçiyor. Şimdi Hazreti Osman mevzu olunca kim onu üstün tutmada duraklamaya hükmetse, durakladı, yani duraksadı, öyle miydi böyle mi, hiçbir şey yok. Az önceki İbn Ömer'in sözüne tabi olmayı istemiş olur. Önce üçünü zikrederler, sonra da Şura ashabının geride kalanlarını güzel görmüş olurlar. İmam Ahmet'in rivayet edip El-Lalekai'nin de zikrettiği söz şudur. Nebilerinden sonra bu ümmetin en hayırlısı kim? Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh. Hazreti Ebu Bekir Es-Sıddık radıyallahu anh. Sonra Hazreti Ömer bin Faruk. Sonra Hazreti Osman e, Zinnureyn Hazretleri, yani Osman bin Affan. Biz bu üçünü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabının üstün tuttuğu gibi üstün tutuyoruz. Bu konuda ashab hiçbir ihtilaf etmedi. Bu üçten sonra şura ashabını üstün tutuyoruz. Öncelikle Hazreti Ali radıyallahu anh. Hazreti Ali bin Ebi Talib radıyallahu anh. Talha, Zübeyir, Abdurrahman bin Avf ve Sa'd. Bunların hepsi de hilafeti, imamlığa müsaittiler. Hepsi o konumdaydılar. Biz yine İbn Ömer hadisine yöneliyoruz. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatta iken, ashabı da mevcut iken nitelikli olanları Ebu Bekir, sonra Ömer ve sonra Osman olarak sayardık radıyallahu anhumlar. Bu da Şerhul Usulü İtikadi Ehli Sünneti vel Cema'a sayfa yüz elli yedide geçen bir husus. Bunun bir benzeri tam olarak Ali bin el-Medeni'den de rivayet edilmiştir. O da Şerh-i Usulü İtikadi Ehli Sünnet vel Cemaa'nın sayfa yüz altmış üçüncü konusunda geçiyor. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın yükseltmeye dair ifade edilen rivayetlerden birisi daha önce geçen şu rivayettir. Hazreti Ali'yi yükseltmeyen, üstün bulunmayan evinin eşiğinden daha aşağıdır.
Diğer bir rivayet El-Istarhan, El-Istarhi'nin rivayetidir. O bu konuda şöyle demiştir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra bu ümmetin en hayırlısı Ebu Bekir, Ebu Bekir'den sonra Hazreti Ömer, yani Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer'dir. Hazreti Ömer'den sonra Hazreti Osman'dır radıyallahu anh. Allah hepsinden razı olsun. Bir topluluk Osman hakkında duraklamıştır. Tabakatul Hanabile İbn Ebi Yala bir Taksim otuzda geçiyor. İbn, İmam Ahmet radıyallahu anh'ın üstün tutma, tafdil etme konusunda görüşünün özeti El-Hallal'ın uygun gördüğü üzere şu sözüdür. Kim? Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman dese isabet etmiş olur. Amel edilen de budur. Kim de eftaliyet sırasıyla Ebu Bekir, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali dese aynı şekilde sahihtir. Güzeldir ve bir beis yoktur. Her konumda doğruya ulaşmadaki muvaffakiyet Allah'ın yardımı iledir. Bu da El-Müsnedü min Mesail İmam Ahmet El-Hallal Varak altmış ikide geçiyor. İmam Ahmet'ten Hazreti Osman'ın eftaliyeti hakkında duraklamanın nispet edilmesini yalanlayan hadis de rivayet edilmiştir. Muhammed bin Af el-Humsi'nin rivayetinde şöyle demiştir. Resulullah'tan sonra insanların en hayırlısı Hazreti Ebubekir, sonra Hazreti Ömer, sonra Hazreti Osman, sonra Hazreti Ali'dir. Ona dedim ki ya Ebu Abdillah, onlar senin Hazreti Osman hakkında tevakkuf, yani duraklama ve tarafsızlık ettiğini söylüyorlar. Öyle mi? Kendisi yalan söylemişler. Vallahi Ali'dir. Allah yücedir dedi. Onlara İbn Ömer hadisini anlattım. Hadisi zikretmiş ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin onlardan sonra hiçbirisinin arasında şu hayırlısıdır diye seçim yapmayınız dememiştir. Yani bir ayrıştırıcı bir hadisi de yoktur. O üstündür, düşüktür, olmazdır, olurdur böyle bir e, ölçüt koymamış yani Allah Resulü. Kim Hazreti Osman üzerinde tevakkuf, duraklama eder yani de kararsızlık gösterir ise ve Hazreti Ali'yi de yüceltmezse o kimse sünnetin dışında bir yol üzeredir. O yolu takip etmiştir. Yani sünnet dışına çıkmıştır. Allah'ın merhametinden de Ali İmran suresinin otuz birinci ayetine göre ayrılmıştır. Allah Resulüsüz Allah'a ulaşılmaz. Allah Resulü'nün koyduğu kıstaslara göre biz hareket edeceğiz. Birçok ayette ona itaat edin ki Allah'a itaat edin. Estaizu billah kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'un, ona ittiba edin ki mağfiret edeyim, merhamet edeyim, günahlarınızı affedeyim. Bana yaklaşın buyuruyor Cenab-ı Hak. Yani onu sevmeden, onu takip etmeden birkaç kişi böyle ileri derecede maneviyatta ilerlemiş. Allah Resulü'nün devreden çıkınca şşt, sıfırlanıverdi, geçti. Allah Resulü Allah'a ulaşılmaz. Allah muhafaza. Biz Allah Resulüne tabiiz ve onun yolunda gidenlere tabiiz. Hazreti Ali üstün tutma konusunda söz eden de Hazreti Osman konu edilince söz etmekten geri duran da Hazreti Ali üzerine üç kişi Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman hariç kimseyi üstün tutmaz. Sıralama budur. Aynı halife sıralamasındaki bir sıralamadır. Bildiğimiz terkibattır. İbn-i Teymiye de şöyle diyor. Dersimizde az bir şey kaldı, Allah'ın izniyle bitiriyoruz. Sabrınız güzel maşallah. Ehli sünnet arasında üç kişinin dışında Hazreti Ali üzerine hiçbir kimseyi üstün tutan yoktur. Hem ehli sünnet onu Bedir ehlinin, beyat-ı Rıdvan ehlinin ilk İslam'a giren muhacir ve ensarın çoğunun üzerine üstün tutmaktadır. Ehli sünnet arasında Talha, Zübeyir, Sa'd ve Abdurrahman bin Avf'ın ondan da eftal olduğunu söyleyen bile var. Yani böyle görüşte olanlar var. Hatta ehli Şia arasında üstün tutma konusunda susmaya hükmedilen, hükmedenler bile var. Minhacü's Sünne iki Taksim iki yüz altıda geçiyor. Hafız İbni Hacer, halifelerin eftaliyet konusundaki tertibin hilafetteki tertipleri gibi olduğuna dair icmayı nakletmiştir. Az önceki hep üzerinde durduğumuz sıralama tertibi. Hani ilk bir üç sıralama var diyor ama diğer kalan kısmın ilk birinci sıralamasında da Hazreti Ali zikrediliyor. E, iki taraflı da baktığın zaman dördüncü sırada yine Hazreti Ali Efendimiz oluyor.
Bu da Fethül Bari Taksim otuz dörtte geçmekte. Hazreti Ali'yi Hazreti Osman'a üstün tutan kimse bidat ehli olur mu? Olmaz mı? Soru bu. Olur mu? Olmaz mı? Yani Hazreti Ali üstün derse Hazreti Osman'dan bidat ehli olur mu? Olmaz mı? Bu soruya El-Hallal cevap veriyor. Ehli sünnetin imamı Ahmet bin Hanbel'den Müsned'indeki çeşitli rivayetleri zikrettikten sonra Hazreti Ali'yi Hazreti Osman'a üstün tutan kimse hakkında şöyle diyor. Bu haftaki dersimizi bununla bitirmiş oluyoruz. Ahmet bin Hanbel'den nakledilmiştir ki o böyle bir sözü hoş karşılamaz ve güzel bulmaz. Kim de o bidattır derse onu ayıplamazdı. Tevfik Allah'ın yardımıyladır. El-Müsned min Mesel İmam Ahmet et El-Hallal olarak elli altıda geçmekte. Tabi bir dahaki Allah nasip eder ömrümüz yeter dersimizi yapmaya devam edebilirsek Hazreti Osman radıyallahu anh faziletleri Hazreti Osman'ın Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ile Hazreti Ömer radıyallahu anh müşterek olarak belirtilen faziletleri, ondan sonra da Hazreti Ali Efendimiz'e geçiş yapacağız. Cenab-ı Hak bu yaptığımız dersleri hayırlara vesile kılsın. Kendisine kul, Habibine ümmet, etrafına faydalı, şuurlu insanlardan eylesin bizleri. Buyurun kelime-i şehadet getirelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Bir dahi cehennemin ve şeytanın ağzını kapatmak için buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Bir dahi gülerek ve imanı kamille gitmek için buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek son nefesimize Cenab-ı Hakk'ın katındaki beyte nasipdar olalım inşallah. Onun özel ehli fazlından salih kimselere ayırdığı o zümreye dahil olalım.
Amin.
Bir de salatü selam getirelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Hayırların fethi, şerlerin defi için, bilhassa Allah rızası için Ümmet-i Muhammed'in düştüğü şu durumlardan bir an önce çıkıp İslam birliğini aktifleştirmesi, gereğini yerine getirmesi için, ayağa kalkması için, milli görüşün muzafferiyeti için Lillahi Teala'l Fatiha.